Evet, Zeki Müren'i kaybettik. Saat yirmi bir sularında İzmir'deki T R T stüdyolarında geçirdiği kalp krizi sırasında Zeki Müren hayata gözlerini yumdu. Sanat güneşi söndü. Sevgili seyirciler, Zeki Müren bugün yıllar sonra yeniden ekranların e, başında seyircileriyle buluşmak, yeniden kameraların karşısına, mikrofonların karşısına geçmek için Bodrum'dan İzmir'e gelmişti. Bir çekim için İzmir'deydi. İzmir'deki T R T stüdyolarındaydı. Saat yirmi
Çekimden önceki hazırlık aşamasında sanatçı neşeli.
Çıkma. Verdiğin mikrofona çıkma.
Yeterli.
Hazır mıyız?
Herhangi bir terslik görülmüyor.
Lütfen, Sayın Yönetmen. Bir kez daha baştan lütfen biraz süreli konuşur musunuz?
Sevgili seyircilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye'de onunla bir belgesel hazırladı. Yeterli mi?
Yanıt bekliyorum.
Yıllardır görmediğimiz Zeki Müren'i bu kadar kilo almış görmek üzücü gerçekten.
Hayatım, bir şey rica edebilir miyim? Değerli konuklar, rica ediyorum içeride sessizlik lütfen. Evet, şu anonsu kaydedinceye kadar lütfen sessizlik rica ediyorum. O kapıyı da kapatalım lütfen. Evet. Evet, söyle söyle tamamla. Söyle ama sözcük ne? Değerli konuklar, rica ediyorum içeride sessizlik lütfen. Evet, şu anonsu kaydedinceye kadar lütfen sessizlik rica ediyorum. O kapıyı da kapatalım lütfen. Evet. Evet, söyle söyle tamamla. Söyle ama sözcük ne? Ha. Anlaşıldı. Hazır. Kayıttayız. Hazır lütfen.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu bir ilke imzasını atarak Batmayan Güneş Zeki Müren belgeselini çekti ve bu belgeselin çekimleri sırasında sevgili Zeki Müren, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na o kadar sıcak, o kadar içten davrandı.
Sayın seyirciler, şimdi telefon hattımızın diğer ucunda Ajda Pekkan var. Kendisi Zeki Müren'le birlikteydi, az önce de izledik. Sayın Pekkan, beni duyuyor musunuz?
Evet efendim, duyuyorum.
Hepimiz çok üzgünüz, siz çok çok üzgünsünüz biliyoruz.
Aynen. Milletimiz de çok üzgünüz eminim.
Nasıl oldu anlatır mısınız?
Ee, yani normal olarak e, yıllar sonra karşılaştık. E, her zamanki gibi kendini çok dirençli, çok kuvvetli gibi gösterdiği ve hiçbir şekilde e, Bir ta, yani bir ödün vermedi, yani problemi olduğundan, e, bir sıkıntısı olduğundan ve bize de hatta motive etmeye çalışıyordu, onu hissediyorum. Hissediyordum daha doğrusu. Fakat e, her şey o kadar aniden oldu ki ödülünü aldıktan sonra, hatta ödülünü alırken içimden o kadar e, keyiflendim. Yıllar sonra böyle bir olayı birlikte yaşadığımız için e, elli bir yılında ilk şarkı söylediği mikrofonu kendilerine verdikleri zaman. Ondan sonra yanımıza geldi. Birdenbire ben fenalaştım, iyi hissetmiyorum kendimi dedi ve izordil verdiler kendisine. Ve biz Muazzez Hanım'la beraber dedik ki biz çıkalım isterseniz, ışıkları da söndürelim, siz biraz istirahat edin. Yok yok dedi, öyle olacak gibi değil. Ne şarkı söyleyebilecek durumum var solist olarak, ne de burada istirahat etmek değil, ben odama gitsem daha iyi olacak. Yani herhangi bir odaya gidip istirahat etsem belki de kıyafet değiştirmem söz konusu olabilir. Bu gibi bir e, program içindeyken birdenbire e, o sırada yönetmenimiz sahne prosedürünü anlatıyordu e, müzisyenlere ve oradaki teknik ekibe. E, yani siz şimdi çıkın basın mensubu arkadaşlar, burayı rahat bırakın. Çünkü o sırada basın mensubu arkadaşlara bir e, zaman ayırmışlardı. Bir beş on dakika gibi. E, bu resimlerin çekilmesi, bu tarihi anı e, o şekilde e,